Arkadaşlar, özel bir haberle sizlerle birlikteyiz. Bu haberi hem videonun altına link olarak ekledim. Şimdi hemen bu videonun altında bu habere tıklıyorsunuz ve bu haberi hemen paylaşıyorsunuz. Bu haberi hem memurlar hem öğretmenler hem işçiler adına yaptık. 7 Nisan 2023 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi kapanıyor. Bugün ayın 25'i arkadaşlar. Yani yalnızca 12 gün sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hiçbir kanun teklifi çıkamayacak. Aldık aldık. Bütün kamu çalışanları adına tekrar söylüyorum. Bu videoyu yapıyoruz. Taşeron ve 4D işçilerle memurlardan maaşlarla ilgili 6 maddelik talep ÖNEMLİDİR. Dediğim gibi bütün sorunları kapsayıcı bir haber bu. Videonun altından linke tıklayıp bu haberi paylaşıyorsunuz ve bu videoyu da paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Bilindiği gibi memurlar ve 4D kamu işçileri özellikle büyük şehirlerde aldıkları maaşlar kiralara bile yetmez oldu. Özellikle İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya gibi Türkiye nüfusunun neredeyse %40'ının yani 30 milyon insanın yaşadığı, bu oturduğu bu 4 şehirde ev kiraları ortalama normal bir evin kirası 10.000 TL'yi buldu arkadaşlar. Ama şu an baktığımızda kamu çalışanları da 10-11 bin TL maaş alıyor. Yani kamu çalışanları şu an kiradaysa ve yeni bir eve girecekse aldığı maaş sadece kiraya yetiyor ve hiçbir şey yetmiyor. Kamu çalışanları, memurlar ve taşeron ve 4D kamu işleri maaşlarına torba yasayla en az altını çiziyoruz, ek %50 zam istiyor. Torba kamu çalışanlarının ortak talepleri, istekleri aynen şöyle arkadaşlar. Torba yasada 1. 1.4'e inen üniversite mezunu memurlara 3600 ek gösterge şartı verilsin. 2. Büyük şehirlerde görev yapan memurlara, işçilere, öğretmenlere en az 3000 TL kira desteği verilmelidir. 3. Gelir vergisi %15 ile yıl sonuna kadar sabitlenmelidir. İşçiye, memur, öğretmenlere aynı sabit gelir vergisi ödemelidir. Maaşları zaten kuşa dönmüş, iyice Nisan ayından sonra iyice kuşa dönmesin. 4. Yüzdelik zam değil, taban fiyata en az 4500 TL seyyanen zam verilmelidir. Bütün kamu çalışanlarının altını çiziyoruz. İşçiye, memura, öğretmene. 5. Çok acil seçimden önce en az %35 ara zam yapılmalıdır. Zira maaşlar enflasyon karşısında eriyip gitmektedir. 6. Memur işlerin zammı pazarlıklarla değil, eşel mobil sistemine geçilerek her ay enflasyon oranında otomatik olarak arttırılmalıdır. Ve 6 ayda %10 refah payı belirlenmelidir. Zamanında Erbakan döneminde arkadaşlar maaş artışları böyleydi. Gözünü sevelim Erbakan döneminin. Hani o dönem yazar kasa falan fırlatılıyordu. Ecevit Erbakan'ın koalisyon iktidarıydı yaklaşık 20, 21-22 sene önce. Ama o dönemde en azından enflasyon neyse oydu. Direkt o ay maaşlara zam olarak geliyordu. Yani atıyorum Ocak ayında %10 enflasyon ve 10 çıkmışsa, TÜİK tarafından açıklanmışsa o dönem hemen Şubat ayında bir ay sonra maaşlar otomatikman %10 zam geliyordu ve kamu çalışanları 6 ay feryat figan etmiyordu, beklemiyordu arkadaşlar. O dönem bu dönemden bence daha çok daha iyiydi. Hani 6 ay beklemek zorunda kalmıyordu. Zaten 2-3 ay sonra verilen enflasyon farkları kuşa dönüp eriyip gidiyor ve kamu çalışanları eriyip giden maaşlarla bir 6 ay sonrasını beklemek zorunda kalıyor. Acilen eşel mobil sistemine geçilmeli ve Enflasyon farkı kadar bir ay sonra o enflasyon kadar maaşlar otomatik yansıtılmalıdır bu. 7. Bütün geçici taşeron işler, kitler de dahil olmak üzere direkt kadrolu işçi statüsüne geçirilmelidir. 8. 696 KHK ile kadro yanlı işçiler acilen tayin hakkı verilmelidir. 9. Bu maddeyi yorumlara yazınız. Hepiniz yorumlara bekliyoruz. Bu haberi de paylaşınız. 7 Nisan 2023 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi kapanmadan bu haberi 1 milyon işçi memura paylaşıp ulaştıralım. Birlikte başaracağız diyorum. Şimdi haydi arkadaşlar, pamuk eller kiliklere diyorum. Bu videoyu paylaşın, bu videoyu beğenin ve bu haberi videonun altındaki linkten tıklayın ve bu haberi de paylaşın arkadaşlar. 7 Nisan Türkiye Büyük Millet Meclisi kapanmadan bu 8 maddelik taleplerimizi birlikte başaracağız diyorum. Bu videoyu paylaşın, bu haberi paylaşın. Videonun altına linki var arkadaşlar. Birlikte başaracağız diyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. 8 maddeyi ekledik. Bunlar bütün kamu çalışanları kurtarıcı maddeler olacak. Haberi paylaşın, videoyu paylaşın arkadaşlar.